Bilecik'te rahatsızlanan bir kedi, Osmaneli Belediyesi Hayvan Barınağı ve Hayvan Hastanesi'nde yapılan endoskopi sonrası sağlığına kavuştu. Bilecik'ten yabancı cisim yutma şüphesiyle Osmaneli Belediyesi Hayvan Barınağı ve Hayvan Hastanesi'ne getirilen kedi hemen uyutularak endoskopi yapıldı. Veteriner Sağlık Teknisyeni Bahadır Kaya, endoskopi yapılan kedinin midesinden sindirilmeyen parçalar çıktığını belirtti. Operasyon hakkında bilgi veren Kaya, kedimiz Bilecik merkezden şiddetli kusma ve yemek yememe şikayetiyle geldi. Daha sonra veteriner hekim Abdullah Tetik Bey ile endoskopi yapılması kararını verdik.
Bilecik merkezden ve yemek
Endoskopi sonucunda da sindirilmeyen parçalar ortaya çıktı midesinde.
daha sonrasında veteriner
Daha sonra parçaları midesinden endoskopi yoluyla çıkardık. Kedimiz tekrardan yemek yemeye başladı ve şu an sağlığına kavuştu ifadelerini kullandı.
midesinden şu şekilde. Daha sonra parçasından
Sağlığına kavuşan kedi, Osmaneli Belediyesi Hayvan Barınağı ve Hayvan Hastanesi'nde sevgiyle karşılandı.
başladı. Şu an kavuştu.